Gelelim DAX tarafına. DAX tarafında da haftalıktan bakalım arkadaşlar. Haftalıkta yanal bir yükselişimiz vardı şu bölgede. Bir tık daha yakınlaştırayım. Şu bölgede bir yanal yükselişimiz vardı. Yani buranın devam etmesi durumunda fiyatın geçen hafta 14.900 bölgesine kadar ilerleyebileceğini söylemiştim. Fakat buradaki oktavımız fiyatı tuttu ve aşağıya gönderdi. Ve aynı zamanda yanal yükselişin trend desteği kırıldı. Şimdi böyle olduğu zaman da fiyatın 14.000 bölgesine kadar, 14.000, 14.030 buralar destek bölgesi. Bu bölgeye kadar gelmesini bekleyebilirsiniz. Akabinde bu bölge kırılırsa, yani ilk önce fiyatın buraya gelmesini, biliyorsunuz veri var. Veriler muhakkak piyasayı etkileyecektir. Bunlarla birlikte fiyatı şöyle yapalım. Günlüğü aldığımızda daha rahat olacak. Buraya kadar, bu bölgeye kadar fiyatın gelme durumu var arkadaşlar. Yani totalde ulaşacağı fiyatlardan bir tanesi de 13.780, 13.760 da olabilir, 700 bölgesi. Yani 700 ile 780 bölgesine kadar fiyatın ulaşmasını bekleyebilirsiniz. Haftalıkta bu şekilde görüntü. Bunun haricinde <clears throat> kırılım alanı şöyle günlüğe geçelim. Günlükte de kırılım alanı olarak 14.200 bölgesini takip ediyoruz arkadaşlar. 14.200 kırıldığında yine satışlara devam edeceğiz. Satışımız buradan yine aynı şekilde 200 bölgesinin kırılmasıyla birlikte devam edeceğiz. Yani düşüş senaryosu hala geçerli. Başka neyimiz var? Başka şöyle yapalım. Bir de 4 saatlik grafiğe bakalım. 4 saatlik grafikte de biraz daraltalım. Şimdi şöyle bir bölge var elimizde. Bunu biraz daha aşağı çekeyim. Şöyle bir bölge var 4 saatlik grafikte arkadaşlar. Şimdi burada söylediğim gibi 200 bölgesinin kırılması ilk önce fiyatın buraya gelmesini, 14.000 desteğine kadar uzanmasını sağlar. 14.000 desteğinin de yine aynı şekilde kırılması, bunu alamıyoruz sanırım. Ekleyelim buradan. 14.000 desteğinin de yine kırılması arkadaşlar bu bölgeyi getirir. Buraya dikkat ediyoruz. Ama şuradan muhakkak 860 bölgelerinden, 800 bölgelerinden muhakkak bir geri dönüş alabilir. Bu durumda şimdi burası ana düzeltme alanı olsa A bölgesi 14.100 14.075'e kadar olacaktır. Yani şu bölgeye kadar bir düşüş alacağız. Bu bölgeden tekrar 300 bölgesine, Akabinde yani dalga olarak sayıyorum. Yine onları da işaretleyelim. Şu bölgeden, yani doğrudan fiyatın buraya düşmesini beklemesin kimse. Bu bölgeden fiyat tekrar yukarıya bir hareket alıp bu bölgeyi deneyecektir arkadaşlar. Bu bölgeyi denedikten sonra fiyat daha aşağıya gelecektir. Yani şunu şuradan silersek fiyat hareketinin bu şekilde olmasını bekliyorum arkadaşlar. 200 bölgesini kırıyoruz. Kırıldıktan sonra 14.000 bölgesini izliyoruz. 14.000 ile 14.075 bölgesinden, 70 bölgesinden fiyatın tekrar yukarıya devam etmesini gözlemleyeceğiz. Bu bölgede 300 çok çok uzayacak olursa şuradaki <clears throat> kırdığı alanı test edecek olursa da 500 bölgesine kadar uzayabilir. Şöyle yapalım. Bunu da 300 bölgesi yapalım. Yani 300'den bir dönüş almaz ise 500 bölgesine gelecektir. 500 bölgesinden fiyat bu şekilde gelecektir arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken alanlar yine bu bölgeler. Buralara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Buradaki fiyat hareketleri önemli. Bunun haricinde elimizde çok fazla bir şey yok. Yani bu bölge A, B, C şeklinde ilerleyecektir arkadaşlar. DAX'ın 4 saatlik grafiğinde ben bu şekilde olmasını bekliyorum. Yine yarın gün içinde 1 saatlik grafiğini veya açılış öncesi analizle birlikte DAX'ta işlemlerinize yön vermeniz için bir analiz paylaşacağım Telegram sayfamdan. Oradan da takip edebilirsiniz. DAX'ta söylediğim gibi bu şekilde arkadaşlar. Çok uzatılacak bir şey yok. 200 bölgesinin kırılmasını bekliyoruz. Kırılımla birlikte 14.000 bölgesinden veya 14.070 bölgesinden alacağı tepkiyle 300 mü 500 mü ona bakıyoruz. Bu bölgeden ya 300 bölgesi test edilecek ya 500 bölgesi test edilecek. Burada şeye bakın. 380 üzerinde 380 üzerinde, yani şu bölgenin üzerinde bir mum kapanışı olursa muhakkak 500 bölgesi test edilir. 380 üzerinde bir kapanış olmazsa fiyat aşağıya C dalgasına inecektir. DAX analizimiz de bu şekilde. Umarım başarılı, bereketli bir hafta geçirirsiniz arkadaşlar. Haftaya analizlerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.